Ve dolaşımda bozucu alanları düzeltici etki gösteren medyatörler salınır. Ayrıca bu işlemle hücreler arası alanda kapiller damar çeperi aracılı bir filtrasyon da sağlayarak, bozucu odakları düzeltici, hem tedavi edici ve koruyucu etkileri olan bir süreç başlatılmış olur. Bu nedenledir ki hacamatın akut etkilerinden ziyade sonraki etkileri daha önemlidir. Hacamatın faydaları nelerdir? Kan dolaşımını hızlandırır. Dokuların beslenme ve oksijenlenmesini arttırır, sertlikleri ve ödemleri çözer. Hacamat kan üretimiyle görevli organları, kemik iliği, karaciğer, dalağı uyarır, bağışıklık sistemini kuvvetlendirir, vücuda direnç kazandıracak mekanizmaları tetikleyerek ağrıları giderir, hastalıkları önleyici mekanizmaları uyarır. Kas iskelet sistemi hastalıklarına bağlı ağrıların tedavisinde kullanılabilir. Vücudun savunma mekanizmasını güçlendirir. Endorfin salınımını arttırır. Kansızlık, baş ağrıları, karaciğer ve dalak hastalıkları, enfeksiyonlarda etkili.